Projelerde kat planları arasında farklılıklar olabilir. Biz de bodrum katımızda çevre perdelerini çizmek ve diğer gerekli düzenlemeleri yapmak için bodrum kat tavanı penceresine geçelim. Toolbar'dan çizim komutunu tıklayalım. Açılan diyalogda birinci bodrum tavanı satırını seçip tamam butonunu tıklayalım. Birinci bodrum tavanı penceresi aktif hale gelecektir. Burada silmek istediğimiz objeleri mouse'un sol tuşuyla seçerek klavyeden delete tuşuna basalım. S on iki S on kolonu arasında panel objemiz olsun. Panel komutunu tıklayıp toolbar'dan gelişmiş yakalama modunu aktif hale getirelim. Kolonların köşelerini tıklayarak panel objemizi çizelim. Escape tuşuyla komuttan çıkabiliriz. Silinen döşemeyi yerleştirmek için de döşeme komutunu tıklayalım ve kapalı alana gelip döşememizi yerleştirelim. Dış tarafta bulunan diğer bodrum perdelerini oluşturmak için panele dönüştür komutunu kullanacağız. Bunun için panele dönüştüreceğimiz kirişleri mouse'un sol tuşunu tıklayarak seçelim. Seçilen objelerin herhangi birinin üzerinde sağ tuşa bastığımızda açılan menüden panele dönüştür satırını tıklayalım. Perde ayarları diyaloğunda gerekli düzenlemeleri yapıp tamam butonunu tıkladığımızda seçtiğimiz kirişler panel objesine dönüşmüş olacaktır.